You feeling good?
Mm-hmm.
Yo, Prez, let's get it. Prez, everything cool?
Today would have been my dad's birthday, man. It's gonna be 63. Never got to see me play on his birthday because the season was never that long. Just thinking about how it would have been a nice gift for him.
Wow. Man, I mean, I remember you talking about it. What was it, 5 years ago?
I mean, it's all right, man. I think about him all the time, but just thinking about him extra heavy today.
Yeah, I mean, I get that. There's nothing wrong with that, all right? And there's nothing wrong with talking about it either.
Yeah, that's right, Prez. And you know we all got your back here. I mean, physical injuries and things, that's easy. But dealing with loss, things like that, that takes longer, especially if you fight against it.
I appreciate it, especially coming from you guys. Anyway, don't want to be a downer, but we'll talk and celebrate after the game. Right now, we should get focused.
All right, let's get it. Orange juice.
OJ.
All right, X.
Yeah.
Ve şimdi playoff'ları görüyorsunuz. Biz Toronto Raptors'ı 2-0 yeniyoruz ve bu maçı alırsak 3-0 çok önemli bir maç bizim için. Cleveland'da Chicago'yu süpürmeyi hedefliyor. Ve şimdi overall'ımı görüyorsunuz. 94'e çıktım, 93'tüm önceki videoda. Bayağı yükselttim adamımı. Rebound'a ve dayanıklılığa basmam. Post scoring'e de basmam. Shooting off dribble'dan devam ederim. Gördüğünüz gibi taraftar avantajı Toronto'da. O yüzden bizim için biraz daha zor bir maç olacak. Ama üstesinden gelebiliriz. Ne kadar zor maçlardan geri döndüğümüzü biliyorsunuz. Bir tane pick alayım her maçın başında. İyi bir başlangıç için önemli ve smacı basıyoruz. No look pass'imi attım. Flash pass. İyi başlangıç. Şu ana kadar hiç sayı atamadılar. Az önce denedikleri de çok zor bir şuttu. Ekstraları bulmadıkları sürece bu maç bizde diyorum. Biraz Lowry'nin üstüne gideyim çünkü beni birkaç maçtır savunamıyor. Posttan da içeriye çok kolay girebiliyorsunuz. Çok etkili. Havada değiştirerek turnikeyi buldum. <laughs> Zor bir şeydi bu. Yine 12'ye 8 oldu durum. Pick'le her şey daha kolay. Bir tane pick'le Al Horford içeriye yüklensin. Aman Justice Young köşede. Bomboş. Üçlü isabetli. Justice Young bunları kaçırmaz.
Daha ilk çeyreğin bitmesine 7 dakika var ve şimdiden 4 asistim var. Çok iyi gidiyorum. Neden bir tane daha eklemeyelim asiste? 5. asistim olsun. Çok güzel bir hareketti bu. %50 ile oynuyorum. Çok güzel bir şey bu. Ama maç yakın. Hiç kimse ipin ucunu bırakmıyor. Yalnız ben arda arda çok üçlük kaçırdım. Bunu atsam girer. Bir tane separation yakalayayım dedim. Üçlüğüm el üstü ama isabetli. Kobe'nin attığı gibi. Hazır top Powell'dayken şunu söyleyeyim. My Team'de onun kartını alırsanız çok güzel olur. Çünkü gayet iyi bir kart. Bir de ucuz. Zaten My Team'deki Ruby kartları çok ucuz. Ben köşedeyim, boşum, üçlüyüm isabetli. İşte bu. Bir onlar sayı atıyor, bir biz sayı atıyoruz. Çok yakın bir maç cidden. Ben köşede boş kaldım. Ve bu da isabetli. Girmeyecek gibi oldu. Ama top nereye gideceğini biliyordu. My Career serim bittikten sonra My Team'e başlayacağım ve My Team efsane olacak. Şunu şimdiden söyleyeyim, yazın. My Team videoları efsane olacak. Kyle Lowry yerde. Yerleri bir daha süpürdü. <laughs> Oh. Yalnız çok güzel ankle breaker. Sayıyı bulsam çok daha güzel olacaktı. Şanssızlık mı desem artık bilmiyorum. Bundan sonraki videoda ne videosu gelmesini istiyorsanız ankette görüşünüzü belirtirseniz sevinirim. Ve basket faulü oluyorum. Jonas Valanciunas bana karşı hiçbir şey yapamadı. Bu maç bizim olmalı dedi adeta. Şimdiden double double mı yapmış bulunmaktayım. DeRozan çok zor bir şut. Topu biz alalım. Alamadık. Şimdi alalım. Topu çalıyorum. Ve topu aldık şimdi. Güzel bir şov ortaya koy. Bu fanlar bunu istemeyecek biliyorum. Ama onları susturmamız gerekiyor. O kadar şey yaptık. O kadar sayı bulduk. Asist yaptık. Ama hala fark sadece 4. Carroll çok zor bir şey. Bunu attı ama eğer bu sayılarla yetiniyorlarsa bizim korkmamız gereken hiçbir şey yok. Hiç tedirgin olmamalıyız çünkü ben köşede boşum ve üçlüyüm isabetli. Başka bir üçlük, bombayı atıyorum.
DeRozan bu seride çok az efektif oldu. Neden bilmiyorum ama kendisini hiç gösteremedi. Horford'a pasım gidecekti. Çok gereksiz bir şey oldu. Yalnız hatamı düzeltiyorum. Savunmada telafi uyguluyorum. Ve smacımı basıyorum. İşte bu be. Ya şu yaptığımız hataları cidden anlayamıyorum. DeRozan yine boş. Bu da isabetsiz. Yine boş, yine hata yaptı. Sayıyı bulamıyorlar. Horford bomboş. Horford. Bu işte. İşte bu. Horford. Herkes nefesini tutmuştu. Buna çok ihtiyacımız vardı. Ve Horford en önemli anda geldi. Yalnız şimdi bu maç %94 ile serbest atış attığımı görünce bu serilerde ne kadar iyi serbest atış attığım aklıma geldi. Yüzdem bayağı yüksek. Crowder boş ama şimdi ona pasa onu attığım zaman Lowry geri gelecek. Ben içerideyim. Sol elle Tomahawk'ı basıyorum. Lowry beni savunmak için çok yavaş. Zaten onun bileklerini önceki maçta kırmıştım. Arada bir şunu da yapmayı unutmayın. Mesela R1'e bastınız. Oradan ikon pas açılıyor. Mesela oyuncunun hangi pasa, hangi tuşa bastığınızda ona pas gideceğini anlayabiliyorsunuz. Çok etkili oluyor. Mesela Justice Young boş. Köşede. Üçlüyü bir daha isabetli. Tam da dediğim anda ikon pas gerekti. Young da üçlüyü buldu. Bu arada Lowry 13'te 7 ile oynuyor. Ben bu kadar yüksek attığını, bu kadar yüzdeli olduğunu hatırlamıyorum. Yani ben onu boş bıraktığımda genelde kaçırıyor. Ve Lowry şimdi topu kaybediyor. Tereddüt etmeye başladı şimdiden. Ve şutum isabetli. Kaçacağını çok düşünmüştüm ama isabetli. Burada hata yapmadık. Lowry yalnız bu seride berbat top sürüyor. Yok bilekleri kırılıyor. Soğuyor, şutunu atamıyor. Onun için çok kötü bir seri oldu. Onlar bir daha top kaybını yapıyor. Köşeye gidebilirdim ama adamı üstüme çekip Horford'a pasım veriyorum. O da smacı basıyor. Yine son anda kazanılmış bir maç olabilir. 115'e 111. Bu üçlük çok önemliydi. Kaçtı yalnız. Neden? Rebound'u yine verdik. Neden böyle şeyler oluyor anlamıyorum. Hani bir adama box out yapacaksın, tutacaksın o adamı. Yapamıyoruz. Ben içerideyim. Bari bu girsin. Bu bizim için önemli. Şu an en çok yapmayı istediğim şey sayı atmak. Çünkü sportmenlik yok yani. Hall of Fame CPU'ya sportmenlik yapmayı hiç sevmiyorum. İçerideyim. 360 gelmedi. 360 için uğraşmıştım ama 360 gelmedi. Olsun. Molayı aldılar şimdi ama neden yani? 9 sayıyla öndeyiz. Maç dönmez ama molayı aldılar. Neyse, bizim için güzel bir maçtı. Kolaydı. Aslında son saniyeye doğru kolaylaştı. Ortalarına doğru bayağı çekişmeli geçti.
Neyse, bizim için iyi bir maçtı. 3-0 öne geçiyoruz. Bundan sonraki bölümde eşleştiğimiz takım göreceksiniz ve Toronto'yu elemiş olacağız. Bu maç Hall of Fame'deydi ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi sonraki videomda MyCareer'ın yeni bölümünü mü yoksa NBA Playgrounds'ta online atıyorum. Onun bölümünü mü görmek istersiniz? Ankette görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hey guys, how about a little selfie action?
Oh, yeah.
All right.
You know, finishing the first season off strong.
Let's get in here.
Let's do it.
Yeah.
Selfie it up. Yeah, your arm's a little longer.
Yeah. There we go.
Oh, that looks money.
Perfect.
That's good.
Yeah.
Nice, <laughs> nice.
All right, kid.
All right, man. See you.
See you guys.
Mm-hmm.
Oh, wait, can you show me that OJ jam thing that you guys do?
Oh, yeah.
Yeah. Yeah. So.
We just